Ne yapacağız şimdi abla?
Ne yapıp edip Simge'nin adresini bulmam lazım.
Okulda yok muymuş Simge?
Murat'ı aradım. Sordum. Gitmiş bugün okula.
E demek ki birlikte değiller.
Çıkışta buluşmadıkları ne malum? Kesin bir halt karıştırıyor bunlar.
Nasıl bulacağız peki ev adresini?
Ne işin var senin burada? Yeliz nerede?
Ya evde değil mi? Sabahtan beri arıyorum ama açmıyor telefonunu. Ulaşamayınca merak ettim, bakmaya geldim. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Seni hiç aramadı mı bugün yani?
Yo. Ya okul çıkışı için plan yapmıştık ama ortalıkta görünmedi. Ben de sizden birine bir şey mi oldu diye korktum açıkçası. Bir sorun mu var?
Senlik bir durum yok. Ama Yeliz seni ararsa mutlaka bize haber ver, tamam mı?
Tamam. Armağan, bir şey var gibi. Ya söyle yardım edeyim.
Ben hallediyorum Simge. Hadi bak sen işine.
O zaman eve gelince söyle beni arasın. Merak ettim iyice.
Hadi tamam, oyalama beni. Güle güle.
Simge de değilmiş bak. Nerede bu kız abla?
Yeliz, o silahla ilgili konuştuk seninle. Allah aşkına saçmalama artık.
Beni mecbur bırakmazsan kullanmayacağım.
Ne o?
Şimdi seninle ses kaydediciye kayıt yapacağız.
Ne kaydı?
Her şeyi itiraf edeceksin. Yoksa yapacaklarımdan sorumlu değilim.
Yeliz, saçmalama. Arkadaşın da sen de kafayı yemişsiniz. Bak bu oyun fazla olmaya başladı. Hadi, bırak beni de kimse üzülmesin.
Hala şart koymaya çalışıyorsun ya. Bak, burada şartları koyan benim. Dediğimi duydun. 3'e kadar sayacağım ve başlayacaksın. 1, 2, 3. Bak, konuş dedim. Beni bunu kullanmak zorunda bırakma. İnan ki blöf yapmıyorum. Şimdi bir daha sayıyorum. Beni çileden çıkarma. 1, 2, 3.
Ben sana hep abin gibi, amcan gibi yaklaşmaya çalıştım. Yani beni yanlış anlayacağını düşünemedim. Ama sen de haklısın. Daha küçüksün. Ha, anlıyorum. Kendine örnek alacak birini arıyorsun. Babaya ihtiyacın da var. Yani belki beni baban sanmış olabilirsin. Bu da çok doğal Yeliz.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Uzattın artık be! Kes şu saçmalığı da çöz artık beni.
Buraya her şeyi anlatmadan olmaz.
Başka derdin? Korktuğumu mu sanıyorsun sen benim? Ne kadar daha tutacaksınız beni burada? Ne yani? Beni öldürecek misin?
Gerekirse evet.
Hadi vur öyleyse. Ha, ne bekliyorsun? Hadi öldür. Öldürsene ha. Hadi.
Geç. Aynı. Konuşmuyor.
Konuştururuz, merak etme.
Sen ne yaptın?
Süper oynadım kızım var ya. Oscar alacak insanım. Armi'yi seni görmediğime ikna ettim.
Ne yapıyorlardı?
Göremedim pek. Ablanı bilmiyor musun? Kapıdan postaladı yine. Yalnız sen bir ara. Meraktan deliye dönmüş durumdalar. Polise giderlerse ayvayı yeriz. Sen de şunun ağzını bantla da bağırmasın. Geliyorum hemen.
Tamam.
Abla bütün gün dolandım böyle, yeter.
Kafayı yiyeceğim ya, ne yapayım? Nerede bu kız ya? İnsan bir haber vermez mi?
Polise mi gitsek artık?
Of Allah'ım ya, of! Ha o. Hangi cehennemdesin sen? Öldürdün bizi meraktan, haberin var mı?
Ya abla bir dakika sakin ol.
Ne sakini Yeliz. Abuk subuk bir not yazıp kayıplara karışıyorsun. Saatlerdir deli gibi seni arıyorum ben ya.
Ya iyiyim ben. Merak edilecek bir şeyim yok.
Çabuk eve gel. Hemen. Ya da neredesin söyle, ben gelip alayım.
Yok yok, gerek yok. Geliyorum ben zaten. Cansu'yu aldınız mı siz?
Elif'le birlikte karakoldalar.
Niye?
Öyleymiş. Önce doktora gittiler, sonra doktor raporuyla karakola. Ne olacak bilmiyoruz. Bekliyoruz daha.
Peki ne olacak şimdi? Bize verecekler ama değil mi onu?
Ne bileyim ben Yeliz. Zaten her şey sarpa sardı. Sen bir an önce gel. Elif arar birazdan. Ne oluyor? Neydi o ses?
Yok, sokaktayım ya, ondan gürültü var işte.
Tamam, dolanma artık, hadi.
Tamam abla, görüşürüz.
Neredeymiş abla?
Ya bir sürü laf etti, nerede olduğunu söylemedi. Neyse geliyor şimdi, alacağım hesabını nasıl olsa. Bir delilik yapmamış ya, buna da şükür.
Ne oluyorsun?
Ya ne yapayım?
Bak, kardeşimi bize geri vermemişler. Eğer vermezlerse var ya.
Ya beni tehdit edip durma be! Ne yapacaksan yap! Ya da bırak beni gideyim. Sıkıldım artık bu işten.
Kapat çeneni.
Hı? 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 Hı?
Çöpünüz var mı?
Yok.
Sussana ya.
Bir sorun mu var abla?
Yok. Televizyonun sesini fazla açmışım galiba. Hadi iyi günler.
İyi günler.
Ne istiyormuş?
Yok bir şey. Asayiş Berkemal. Kahve içsene, iyi gelir.
Koy oraya, içerim şimdi.
Sen geliyorum dedin. Seninkiler yine merak edecek. Ne diyeceğiz?
Bilmiyorum Simge ya. Olmadı, ben gitsem sen şununla yalnız kalabilir misin?
Bağlı nasıl olsa kalırım, ne var? Bir şey yemeyecek mi bu bu arada?
Yemesin.
Ya gel hadi otur biraz. Biraz dinlen. Bütün gün başında dikildin zaten. Hadi iç biraz kahvenden.
Aa!
Yeliz!
Simge!
Yeliz dikkat!
Bırak!
Yeliz!
Ya bırak! Ya!
Bırak!
Simge!
Bıraksana!
Bırak!
Bıraksana!
Bırak! Ya bırak! Aa!